Komplike bir çalışma yaptık. İnşallah bu bölgede derneğimizle ilgili elimizden ne geliyorsa, çünkü çok ciddi bir hastalıkla mücadele ediyoruz. Elimizden ne geliyorsa yapacağız, yapmaya gayret edeceğiz.
Kanser hastalarının önemli bir kısmı çok ciddi bir mali yükle de karşı karşıya geliyorlar. Kelimenin mecaz anlamıyla cüzdanlarına da kanser giriyor ve çeşitli ilaçları alamıyorlar. Oysa gerek uluslararası örgütler açısından gerekse Türkiye'de temel haklar açısından bazı ilaçların ücretsiz sağlanması kanuni zorunluluk. Bu konuda ithaline izin verilmeyen, ithali henüz yapılmayan bazı kemoterapi ilaçlarının ücretsiz elde edilebileceğine ilişkin hem yasal hem de başvuru yöntemlerini bu ülkeyi yönetenler ölen bir insanın daha az maliyetli olduğunu düşünerek bu konuda fazla bilgilendirici çalışmalara da girmiyorlar. Oysa bu derneğin kuruluş amaçlarından bir tanesi de çağın vebası denilen bu hastalığa yakalananların gerek haklarını gerekse tedavisini sağlayacak yol ve yöntemleri de tanıtmayı, bilgilendirmeyi amaçlıyor. Yönetmelikle kanseri tanı ve teşhis yöntemleriyle ilgili ücretsiz tarama yapılabileceğine dair bir takım çalışmalar var. Bu konuda kurulan merkezler yetkililerin defalarca söz verdikleri halde bu merkezleri yaygınlaştırmadılar. Bu merkezlerden bir tanesi Hatay'da bulunuyor ancak İskenderun'da yok. Devlet hastanesinin bir odasına birkaç kişi idari görevli olarak oraya koyarak sanki bu bazı kanser tarama hastalıklarını yaptıkları gibi bir izlenim veriyorlar. Oysa bu konuda ücretsiz ve daha yaygın çalışmalar yapılabilir.
Kanser hastalığı da tek bir mesleğe veya tek bir aileyi tutan bir rahatsızlık değil. Çok çeşitli mozaiği tutuyor. Yani bugün her ailede görülebilecek, her meslekte görülebilecek bir rahatsızlık. Biz doktor olmamıza rağmen birçok meslektaşımızı bu tür rahatsızlıklardan kaybetmiş bulunuyoruz. Günümüzde tüm dünyada yaklaşık 20 milyon kişi kanser hastası. Her yılda yaklaşık, üzülerek bildiriyorum ki 6 milyon kişi bu hayatını kaybetmekte. Son zamanlarda tıp dünyasında teknolojik gelişmelerden sonra birçok hastalığa çeşitli hangi organı tuttuğuna, cinsine veya Nasıl habis tümör mü yoksa iyi huylu bir tümör mü olduğuna bakmadan <clears throat> özellikle meme, tiroid, prostat gibi hastalıklarda başarı şansımız, tedavide başarı şansımız %90'ları buluyor. Hastalığın bir de sosyal boyutu var arkadaşlar. Yani sosyal boyutu ne? Bu kanser hastalığına yakalanan hastaların hepsi zengin değil. Veya herkes bir yerlere ulaşabilir durumda değil. Birçok insandan para talep edilmekte sağlık sektöründe teşhis aşamasında. Deniliyor ki tanı konulsun, ondan sonra ücretsiz olsun. Yalnız zaten kanser şüphesi olan hastaya çeşitli sağlık kurumlarının da ücret almaması lazım. Bizim bu tür problemler, psikolojik problemler oluyor. Kanser hastalarının psikoterapi için ayrı ücret veriyorlar. Zaten ekonomik sıkıntısı olan hastalar yakıttır, ondan sonra ulaşımdır, birçok şeyden faydalanamıyor. Bu hastalar büyük bir külfet olduğundan dolayı tedavisini yaptırmama tercihini duyuyorlar.
Kanser tedavisi tanı konduktan sonra ücretsiz. Tanı konana kadar hasta bütün masraflarını kendisi karşılıyor. Tanı konduktan sonra bulunduğu şehirde tedavi alabiliyorsa herhangi bir ücrete tabi bir durum söz konusu değil. Ama bulunduğu şehrin dışında tedavi alıyor ise yol ücretini kendisi karşılıyor önce, daha sonra SGK'dan alıyor. Kanser hastalarına da maluliyet hakkı tanındı. Tanı konduktan sonra 18 ay boyunca malul olarak kesinleşti, malul olarak sayılacaklar. Yalnız burada şöyle bir durum söz konusu, iki türlü bir açıklama var. 18 ay malul kabul ediliyorlar deniyor ama şartları var. 10 yıl sigortalılık süresi ve 1800 gün prim ödemek şartı. Ayrıyeten de %60 malüllük raporu ile bu kişiler malul sayılacaklar ve malüllük ücreti alacaklar.
Yani kim kanser kim değil bilemediğiniz için var olmaya çalışan özellikle özel sektör tabii para alıyor dediğiniz gibi doğru. İşte devletin biraz göstermelik, biraz değil tamamen göstermelik bir çabası var bu işte araştırma açısından tabela koyup başka bir şey pek de yapmıyor. Kullanmış insanlara nasıl destek verebiliriz? Onlara özellikle hani tıbbiden çok sosyal olarak onların varlığını sürdürmelerini, yaşam konforlarını daha iyi hale getirebilmenin amacı içerisinde olacağız ama bence daha önemli bir şey var. Erken tanı. Yani esas yapılması gereken, bilinçlendirilmesi gereken bu. Çok kanser vakasında meme, prostat, tiroid gibi tedavi yüzdeleri o kadar yükseklere ulaşmış vaziyette ki günümüzde ne kadar erken tanıya gidilir ise bu kanser olma ve sonrasında getirilen hem maddi hem manevi sosyal sorunların birçoğu ortadan kalkmaktadır.